Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, bist100 Endeksi haftanın ilk açılış gününde paralel kapattı diyebiliriz ama euro ve dolar üzerinde ve altında sert bir yükseliş var yukarıya doğru. Geçen hafta arttırılan borsa faiz kararıyla birlikte endekse ilginin fazla olmadığını görüyoruz. Saat 19.19'da Sasa Polyester Borsa İstanbul'un bir zamanlar bir numaralı hissesi olarak gözüküyordu ve en büyük sermaye sahibiydi. O şirket arkadaşlar bugün geri alımla ilgili bir bilgilendirmede bulundu bizlere. Evet, ayın 15'i, 16'sı, 17, 18'i ve kapalı 19.20'sinden sonra 21'inde tekrar alım gerçekleştirdi. 16 milyon 250 binlik bir alım söz konusu. Evet, Sasa Polyester'den 16 milyon 250 binlik geri alım var. 4 lira 13 kuruştan alınmış. Geri alım programına başlamış olduğu, özellikle yüksek miktarda almaya başladı 4. ayın 15'inden itibaren arkadaşlar. Sasa en düşük fiyatla geri alımını yapmış. Şirket yapmış olduğu geri alımlarla birlikte hissenin geriye düşmesini engelleyemiyor. Ve bugün de 4 lira 13 ortalamayla 16 milyon 250 bin Sasa senedi geri alınmış. Evet, şüphesiz geri alımlar yatırımcıyı, özellikle küçük yatırımcıyı destekleyici unsurlardır. Fakat belli bir noktadan sonra bunun faydalı olup olmadığını özellikle Sasa üzerinde gelecekte tecrübelerimizde göreceğiz. Bekleyip görmek gerekiyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.